Kendini başkalarıyla kıyas yaparak kendine haksızlık yapma. Kimseyi putlaştırma, kendini putlaştırma. Kendini, kendi özgüvenini çökenin özelliği şudur. İnsanları ilahlaştırır. İnsanlığını kaybedenlere insanlar, insanların ilah olması kolay olur. Çünkü niye? İnsanlığını kaybetmiş, insanın ilah olması kolay olur. İnsan olduğunu, özgüvenini bilen adam insanı ilah edemez. Mesela Allah böyle diyor diyoruz. Edile-i Şeri'de böyle diyor. Bu haramdır. Haramla hizmet olmaz. Adam diyor ki haramı, yanlışı dine zit, dine hizmettir diyor. Sen de dini hiç kale almıyorsun, adamın dediğini yapıyorsun. O nedir o zaman sana o? İlahtır. O birbirinizi ilah edinmeyiniz. Nefsini ilah edinenleri görmedin mi? Hep dışarıya anlatır, şey konuşuruz bu ayeti. Ha, bu Müslümana ait ya. Bu Müslümana hitap ediyor. Yestahbûne al-hayate dünyâ ahire ve yesudûne an sebilillah. Bunlar hep Müslümana hitap ediyor. Nefsini ilah edinenleri. Öyle mi? Birbirinizi ilah edinmeyin. Kime kardeşim? Bu Müslümanadır. Nedir o? Allah'ın dediğine rağmen Allah'ın zıt söylediği, şeriatın zıt söylediği şeye ona itimat etmek, ona teslim olmak, Allah'ın dinini kale almamak, onu ilah edinmektir. Kim yapar bunları? Kendi özgüvenini, insanlığını kaybedenler yapar. İnsanlığını kaybedenlere insanların ilah olması kolay olur. Şimdi metin okuyorum. Çalıştım, notlar almıştım. Allah'ın hikmeti açtım ve orası çıktı. Bak. Güzel. İnşallah makbuliyete alamettir. İki kişiden bahsediyor. Bir böyle bir böyle bakın. Sayfa iki yüz elli beş Mektubat. Birisi cesur, kendine güvenir. Kuvvetliyim, cesur. Diğeri hamiyetli, milliyetperverdir. Biri bir muharebe zamanında kendine güvenen adam devlete intisap etmez. Kendi başıyla iş görmek ister. Yani bunu uygulayın dine, davaya. Yani bir muharebe, bir savaş zamanında efendim kendisine güvenmeyen insan, kendisine bir muharebe zamanında kendine güvenen adam devlete intisap etmez. Kendi başıyla iş görmek ister. Kendi kuvvetinin menbalarını belinde taşımaya mecbur olur. Çünkü savaş var. Devlet mevlet değil. Herkes kendisi devlet olmuş. Bu adam devlete güveni yok.
Temsil yani bu. Teçhizatını, cephanelerini kendi kuvvetine göre çekmeye mustardır. O şahsı ve küçücük kuvveti miktarınca düşman ordusunun bir onbaşısıyla ancak mücadele eder. Fazla bir şey elinden gelmez. Öteki kardeş kendine güvener, güvenmiyor. Kendisini aciz, kuvvetsiz biliyor. Padişah intisap etti. Askere kaydedildi. Yani uygularsak, ya ben hangi organımın sahibiyim? Değil mi? Hiçbir tane yok. Nereye hakimim? Güneşe mi, buluta mı? Dünyaya mı? Kansere mi? Nereye hakimsin? Anlatmıştım değil mi geçen bir misalde? Adamın kaşıntısını. He? Burada mıydı? Adam bir tanesi kaç yaşındaydı? O kadar da yaşlı değildi. Ensesi kaşınıyor. Ey kendine güvenen, iyiyim, zenginim, ben bir yere intisaba ihtiyacım yok diyebilen genç kardeşlerim. Böyle bir genç. Ensem kaşınıyor hocam dedi. Kale almadı. Kasın, kaşınır canım. Herkes de kaşınıyor. Ertesi gün gittikçe çoğaldı diyor. Bir hafta geçti, hiç iş yapmadım. İş, iş çok. Fabrika, fabrikaları var. Ondan sonra şu Kayseri'nin olduğu en çok memleket. Malatyalı. Oradan kaldı kafama. Ya Kayseri ya Malatya. Neyse. Ondan sonra bir hafta sonra diyor kızardı ve komple şişti. Hanım dedi ki diyor. E gitsene bir telefon şey doktora. Doktora iyi gideyim. Hakikaten gitti. Çok acayip olmuş. Bir bakıyorlar. Oho. Bacayı alev almış. Her tarafı sarmış. Her tarafı sarmış. Ve ona derdim. Kardeşim derse gel. Aynı şöyle derdi. Abi zamanım yok. İnan kaşınmaya zamanım yok. Şimdi bol bol kaşınırsın. Yani ben de biraz lafımı esirgemiyorum biliyor musun? Ama ben hizmet edene ve gayretli olan, kurtulmak isteyene hizmet değil, köpek olurum. İnan böyle bir ahlakım var. Koştururum. Bak o zaten derdimden buralar her tarafa gidiyorum. Bak yeni geldim. Davet ederdi. Abi zamanım yok. Başımı kaşıyacak zamanım yok derdi. Acayip işi vardı. Cerrahpaşa'dan çıkıyor, karısı arabada, raporu tutuşturdular. Veleddalin amin. Abi, buyur kardeşim, bunları anlattı. Abi orada mısın? Gelmek istiyorum yanına. Zamanı var mı kardeşim senin? Abi be, bu eşeğe tam hak etti bu lafı.
Kardeşim çar naçar kalıp da geleceğine, neredeyse musallaya mecbur olacağına, camiye gelmeyenlere diyorum. En son getirecekler seni musallaya. Ya mecbur olmadan gelsen adam gibi. Ya diyesin geliyor da demiyorsun. Dedim ki telefonla aradı ya, İstanbul'da değilim dedi. Abi de görüşmek istiyorum. İnşallah dedi. Sana şunu söyleyeyim. Öyle ruhu kanser olanlar var ki cesedi canavar gibi. Namaz yok, ruhu kanser. Oruç yok, ruhu kanser. Haram helal kavramı yok, ruhu kanser. Yalan söylüyor, ruhun kanser. Dinle alakası yok, dava yok. Niye yaşıyor ki? Ruhu kanser ama cesedi sağlam. Ama hakikaten kanser ama ruhu hür oldu. Arkadaşlar size bir misal vereyim. Ömür bitmiyor. Tebdil ediliyor. Tebeddül ediyor. Misal vereceğim. Bir kamera düşünün. Kamera. Ey ölümden korkan kardeşim, sana bu misali veriyorum. Çok hadisenizi hal edecek, inanıyorum. Allah'ın son verdiği bir misal bana ikram etti. Kamera düşünün. Ona yeni bir pil aldınız, taktınız. Film çekiyorsunuz. Bazen çektiğiniz film belki de pilin on katı, yüz katı değerde oluyor satarsan. Değil mi? Bazen de o çektiğin film, çektiğin film çok pil kadar bile etmiyor. Adi kalitesiz oluyor. Bazen çektiğin film pili harcamaya değmiyor. Tamam. Şimdi iyi dinleyin burayı. Pil bitiyor, film oluyor. Pil bitmiyor, film de olmuyor. Film oluyor, pil bitiyor. Pilin bitmesi filme dönüşüyor. Pil mi bitti şimdi? Filme dönüştü. Pil bitmiyor. Hakikati değişti. Pil kaldı. Pilden kasıt beden. Tamam? Beden. O kamera ruh. O çektiği film, o pil bitiyor. Yani ömür bitiyor, filmini yapıyor. Ömür mü bitiyor şimdi? Pil bitti denilir mi? Bak be, şuraya bak ya, pili bitirdik ya. Öyle bir film oldu ki, pile mi benziyor o film? Ömür mü bitiyor şimdi? Filme dönüşüyor. Buna tebeddül deniliyor. Çekirdek ağaç oldu. Zarar mı ettin?
Yoksa ce- cebinde çekirdek kalacaktı. Ömrünüz bitmiyor arkadaşlar. Tebeddül ediliyor, bedelleniyor, filme dönüştürülüyor. Ustad diyor, diyor ki insan bir çekirdeğe benzer. Çekirdeğin ağaç olması için ne lazım? Güneş, su, hava, toprak. Muamele-i toprak. Bak şimdi. İs, imanın ziyası ile, imanın ziyası ile, İslamiyet suyuyla, ubudiyet toprağı altında evamir Kur'an'ı imtisal ile dar, karanlık, soğuk olan toprak altındaki o çekirdek ağaca, geniş bir aleme inkılap ediyor. Sıcak, geniş, aydın bir aleme. Şimdi çekirdek çürümese ağaç olamaz. Çekirdek çürüyor demek ağaç oluyor demektir. Çürümediğini kabul edin, ağaç yoktur. Çürümek demek ağaç demek, ağaç demek çürümek demek. Çekirdeğin çürümesi demek. Bedelleşiyor. Şimdi çekirdeğin çürümesi öldü mü yani? Ağaç olarak dirildi. Ölüm yok kardeşim. Tebeddül var. Itlak ruh var. Tahvili vücuttur. Itlak ruhtur. Pil gibi pil. Tamam. Ölüm yok diyeceksin olan bir yerde demeyesiniz o manyağın birisi diyor, ölüm yok diyor. Bir sürü mezarlık var diyecekler, tamam mı? Ölüm yok diyecekler. Şimdi ölüm yok. Pil bitiyor. Ama filme dönüşüyor. Eğer pilme, pilin bitmesini istemiyor musun? Bas kameraya dursun. Ama filmde yok. Öyle pil kalır. Hiçbir şey. Pili bit, başka bir şeye koyalım. Koy fırına, ekmek pişiyor. Öyle değil mi? Koy başka bir yere, sokak panel var. Güneşten alıyor pil. Sokak lambasına dönüşüyor. Renklere dönüşüyor değil mi? Sarıdır, kırmızıdır, yeşildir. Arkadaşlar, kainatta hiçbir şey bitmiyor. İlle bir şey bir şeye dönüşüyor. Bana bir tane söyleyin bitsin kendisi. Başka bir şeye dönüşmesin. Öyle bir şey yok. Dönüşmeyen bir şey söyleyin bana. Kainatın en büyük kimyası çürümektir. Çürümek olmasa bugün hiçbir bitki olmaz. Gübre çürümese en büyük kimyadır. Sana şeftali olarak gelir mi? Ya bedellemek var. Ama bilince rahat ediyorsun. Keyif veriyor. Fişek gibi oluyorsun. O zaman filmini iyi çektir. Pilden kaliteli olsun. Hadi bakalım. Elhamdülillah Risale-i Nur böyle ders verince insan ne kadar canlı oluyor ya. <laughs> Cenaze evinde anlattım.
Allah Allah. Ne kadar hoş ya. Abi ya benim ömrüm bitiyordu. Kanserdim ya. Filmin oluyor kardeş. Ama abi kısa oluyor bazısı doksan sene. Ya benimkisi kırk sene, kırk iki sene, kırk beş sene ya. Yani fazla istiyorsan Bursa'ya çıkarken bir tane solda şey var, çınar ağacı var. yedi yüz mü, dokuz yüz sene mi ne tabelası yazıyor. Bir saat insan mı yaşamak istersin? dokuz yüz sene kereste çınar mı? Çınar mı yaşamak ister? Kim ister?
Bir saat insan yaşar.
Tabii canım. dokuz yüz sene kereste ve hep kereste olacak.
Hayvanlar, kargalar bilmem neler hep üzerine şey yapsın.
O kadar. İnsan çıldırır ya. Ulan hakikaten şimdi masa ben olsam şu masa. Birisi benim. Çok acayip bir şey. Köp hatta köpeğe kıyas ediyorum. Köpek köpek olduğunu bilse kafayı yemez mi ya? İyi ki bilmiyor ya. İyi ki bilmiyor. Ya ben kendimi biliyorum. Ben kendimden haberdar etti, yarattı ki bir de kendi vücudundan haberdar etti. Şu nimete bak ya. Kör olsan, ama olsan, felç olsan bile bir an yaşadığının şuurunda mısın? Ne mutlu sana ya. Varın.